Burada ot çekiyorlar.
Avusturya, Salzburg, Ramsau. Saat akşam sekiz. bir saat yirmi dakika sonra iftar yapacağız.
Şeyi atıyorum, bombayı atıyorum.
<laughs>
Her an bağırabilirsiniz iftar diye.
Muhteşem bir yer. bir Temmuz iki bin on altı. Saat şu anda sekizi yirmi beş geçiyor. Saalbach'tayız. Avusturya, Salzburg. Müthiş bir yer burası. Gördüğünüz gibi. Wildwasser Şelalesi'ndeyiz. Şu anda. Bu daha bu dağın başlangıcı. Ta en tepeye çıkacağız. Bir saatlik yürüme yolculuğumuz var. İnşallah gezeceğiz bakalım. Haydi ıs. Saat beş buçuk. Dağdan aşağıya iniyoruz. O gördüğünüz yerde göldeki yükseklik bin üç yüz seksen yedi metreydi. Biz şu anda aşağı doğru iniyoruz. Ve manzara cidden çok güzel. Orman içindeyiz. Çok hoş bir manzara var. Şelaleler çok muhteşem. Ve, e, burada güvenlik çok fazla olmamasına rağmen güzel yani. Çünkü, e, yollar gayet güzel. Şimdi iniyoruz bakalım. dört saat, dört buçuk beş saatlik bir yolculuğumuzun sonucunda varacağız inşallah. kırk dakikada aşağı indik. Şu anda arabaya doğru gidiyoruz. Ve buralar bile aslında çok yüksek ama burada asfalt yol var. Şu anda White House'dayız. Dün geldiğimiz, tırmandığımız dağın aşağısındaki küçük göl ve beraberce burayı geziyoruz. Mekan çok güzel. İnşallah.
Ördeğe çarpacağız.
Evet, ördek. <laughs> Şimdi ördekle yarış yapıyoruz. Evet. Onu geçtik.
Makas attık ördeğe.
Aha, pes ettin değil mi? <laughs>
Pes etti ördek. Biz kazandık.
Evet.